Allah benden razı olsun istiyor musun? İşte İslamiyet. İşte İslam'ı yaşa. Yaşa ki Allah senden razı olsun ya. Sani ezel ve ebed olan, Malik ezel, sultanı ebed olan Allah'ın marziyatı ne? Allah'ın rızası ne? Bak cevap veriyor. Allah'ın marziyatı İslamiyet. Yani ne demek? Yani Allah benden razı olsun istiyor musun? İşte İslamiyet. İşte İslam'ı yaşa. Yaşa ki Allah senden ne olsun? Razı olsun ya. İslam'ı yaşa. Bir doçent kardeşimiz namaz kılıyormuş fakülte odasında. Ki üniversiteli arkadaş öğretim üyesi içeriye giriyor, bakıyorlar ki namaz kılmış. Dua ediyor öyle. Tabi onlar namaz kılmıyor. Allah şuur versin bakın. O gelenler namaz kılmıyor. Demiş ki yani hocam dua ediyor ya. Ellerini kaldır. Hocam ne olur dua et. Allah bizim kalbimize ilham etsin. Biz de namaz kılalım. Dönmüş olan demiş ne ilhamı? Vahiy var vahiy. Ne ilhamı? Yüz küsür yerde Cenab-ı Hak ne emrediyor? Namaza emrediyor. Ne ilhamı ya? Vahiy de Allah'ın marziyatı işte Kur'an. Mehenk taşı bu. Şimdi evden birisi desek ya benim bileziğim çok antika, yüzüğüm çok kıymetli, göğüsüme takılan mücevherat çok başka. Bu iddiayla olmaz. Düğün evinde hanımlar arasında ihtilaf çıktı. En güzel, en kıymetli mücevherat bende. Hayır, bu iddiayla olmaz. Toplayacaksın onları. Kuyumcular çarşısına gireceksin. Kuyumcular dükkanında o mücevheratları neye vuracaksın? Mehenk taşına. İşte bu yirmi bir ayar. Bu da on dört ayar. Bu da içi bakır, dışı altın <laughs> suyuna batırılmış. Bu da içi demir, demirin içi de oksitti. İşte Allah'ın marziyatı ne? İşte Kur'an. Kendini Kur'an'a vur. Kur'an'ın emir ve yasaklarına göre mehenk taşı. Ne kadar Müslümansın? Kaliten ne, ahlakın ne, imanın ne, davan ne, hamiyetin ne, sakavetin ne, istikametin ne, neredesin, konumun ne? Demek Allah'ın marziyatı İslam.